Merhaba herkese. No Sweat markasının ter önleyici spreyinden bahsedeceğim bugün sizlere. Böyle küçük bir tane sprey ambalaj. El ayaklarda kullanılabiliyor. Koltuk altında kullanılabiliyor. Düzenli kullanılması gereken bir ürün. Terlemeniz azaldıkça kullanımını siz de azaltabilirsiniz. Rahatsız edici bir kokusu yok. İçerisinde alkol var. Ama çok hafif bir kokusu var. O yüzden ben rahatsız olmadım. Ve düzenli kullanımda da gayet başarılı olacağını düşünüyorum. Kullanmadan önce uygulayacağınız bölgeyi kurulamalısınız. Yıkayıp kuruladıktan sonra kullanmalısınız. Ondan sonra gece kullanılması öneriliyor. Bölgeyi yıkayıp kuruladıktan sonra oraya sıkıyorsunuz. Gece yatıyorsunuz. Sabah kalktığınızda tekrar yıkıyorsunuz. Bu şekilde düzenli kullanımda gayet etkili olabilecek bir ürün.